Bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun 105. yılını ve Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlama törenimize hoş geldiniz. Geçtiğimiz yıl bugün aynı zaman yine bu salonda söylediğim gibi bayramlar çocuklarla güzeldir ve dünyadaki bütün çocuklar hep bayram yapmalıdır. Okulumuza ve öğrencilerimize verdiğiniz her türlü destek ve programımızı teşrifiniz dolayısıyla sizlere saygı ve şükranlarımı sunuyorum.
Büyükelçimiz Sayın Tubanur SÖNMEZ Hanımefendi'yi hitapları için kürsüye davetle arz ederim.
Atatürk'ün küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı ve ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz uyarısını asla aklınızdan çıkarmayın. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilan ettiği Türkiye Yüzyılı'nın birer emanetçisi olduğunuzu asla unutmayın. Sözlerime son verirken başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bağımsızlık mücadelemizde canlarını ortaya koyan tüm kahramanlarımızı saygı, rahmet ve minnetle anıyor. Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum. 23 Nisan'ımız kutlu olsun.
Fındık toplayan gelin anam dalda fındık almasın. Gel biraz konuşalım anam, sen de aklın kalmasın. Seni sevdim da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını babanı, babanı yıldırdım.
Ey kız balık mı aldın yoksa koca mı aldın? Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Kör müydü gözlerin? Oh oh mini kız. Onu gecemi aldım, onu gecemi aldım.
Rize'den çıktım yola ikizlere dur kazan. Rize'den çıktım yola ikizlere dur kazan.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur.
Hiç bitmeyen heyecan. Ana, baba, kardeş, akran. Bugünü bekliyor. Herkeste var bir maharet. Başlasın gösterimiz, coşalım bugün. Bugünün küçüğü, yarının büyükleri. Bizler yücelteceğiz Türk'ün adını. Çocukları üzmeyin, gözyaşlarını dökmeyin. Küçücük dünyalarında mutlu olmayı çok görmeyin. Dünya çocuklarının ümidi, Türk çocuklarına en güzel çağrıdır 23 Nisan. Hiç bitmesin bu heyecan, neşe, gurur dolu dört bir yan. Kutlu olsun 23 Nisan.
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım.
23 Nisan gülleriyiz biz. Sen de katıl bize. Dünya yeter hepimize. Gösterirsek sevgi birbirimize, yaşanır bir yer olur dünya hepimize. Sevgiyle koyulduk yola. Hepimiz girdik kol kola. Her günümüz böyle olsun. 23 Nisan kutlu olsun.
Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez.
Balıklar tendirde, nane gibi kızarmış. Bulgur pilav lengerde, ne hoş oldu yiyende, ne hoş oldu yiyende. Hey beller bellerde, kengere gidende, çatlavuş evelik, ne hoş olur yiyende, ne hoş olur yiyende.
Baba çıkmış bir güzel, Damın etrafı gezer, elinde bir deste gül, kendi gülümden güzel.
Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurusun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Geldim oğlana bak. Bir kola bakıyorsun. Ne güzel yaylalar be.
Karşıda dağlar bizimdir, salkım saçak üzümdür. Yarın sana kaçarım, annem babam bizimdir.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Öğretmen arkadaşlarımızı da sahneye alıyoruz fotoğraf çekimi için.
Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir.
Öğretmen arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum fotoğraf çekimi için.
Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.